Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu genellikle çocuğun aşırı hareketli olması, bununla birlikte dikkatini odaklamakta, özellikle zihinsel faaliyetlerde dikkatini odaklamakta güçlük çekmesi veya sık sık dikkatinin dağılmasıyla belirgin gelişimsel bir problemdir. Bu belirtilere ek olarak bazı çocuklarda dürtüsellik yani fevrilik dediğimiz belirtiler de mevcut olabilir. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite tanısı almış çocukların hepsi aynı belirtileri aynı derecelerde göstermemektedir. Dolayısıyla dikkat eksikliği ve hiperaktivitenin bazı tipleri vardır. 3 tane tipten bahsedebiliriz. Bunlardan birincisi birleşik tiptir. Birleşik tip en sık karşılaştığımız tiptir. Çocukta hem dikkat eksikliği hem de aşırı hareketlilik ve dürtüsellik belirtileri bir arada görülmektedir. İkinci tipi ise dikkat eksikliğinin ön planda olduğu tiptir. Bu çocuklar konsantre olma, dikkatlerini sürdürme gibi konularda ciddi sorunlar yaşayabilirler. Hareketliliği diğer tiplere göre daha normaldir. Üçüncü tip ise aşırı hareketli ve dürtüsellik belirtilerinin ön planda olduğu tiptir. Bu çocuklar hem aşırı hareketli hem de tez canlı diyebileceğimiz davranışlar sergilerler. Çoğu zaman dikkatlerini ayrıntılara verememe ve dikkatsizce hatalar yapmak, özellikle sınavlarda küçük detayları kaçırma ve bundan dolayı birçok soruda hata yapma, çoğu zaman verilen komutları tam algılayamama, unutma veya eksik hatırlama. Çocuklar bu durumlardan dolayı ödevlerini yanlış, eksik veya hiç yapamamış olabilirler. Çoğu zaman plan yapmakta zorluk çekebilirler. Bu yüzden geç kalmak, dağınık olmak gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirler. Çoğu zaman ders dinlemek, ödev yapmak gibi zihinsel faaliyet gerektiren işlerden kaçınırlar. Dikkati dış uyaranlara karşı çabucak dağılabilir. Oturmasını ve sakin şekilde durmasını beklediğimiz zamanlarda dahi çocuk kıpır kıpırdır. Devamlı koşmak, tırmanmak gibi istekleri olabilir. Bir yerde sıra beklemek, söz hakkının kendisine gelmesini beklemek, birinin telefonla konuşmasını beklemek gibi durumlar dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar için oldukça zordur. Söz bölebilir, araya girebilirler ve çoğu zaman çok konuşurlar. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu neden tedavi edilmelidir? Tedavi olmayan dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarda akran ilişkileri, aile ve okul ilişkilerinde sorun yaşarlar. Ders başarısı düşebilir ve okula gitmek istemeyebilirler. Bunların oluşmasını engellemek için erken yaşta tanıyı koymak ve tedavi etmek çok önemlidir.